Merhaba arkadaşlar, Çayırova Belediyesi Çocuk TV'ye hoş geldiniz.
Hoş geldiniz çocuklar. Burası Çayırova Çocuk TV. Hep rengarenk bu dünya. Burası senin için en iyisi. Çayırova Çocuk bizim yuvamız. Hem öğrenip hem oynarız. Hadi gel sen de katıl bize. Hep güleriz, hep dans ederiz. Çayırova Çocuk bizim yuvamız. Hem öğrenip hem oynarız. Hadi gel sen de katıl bize. Hep güleriz, hep dans ederiz.
Merhaba arkadaşlar, Çayırova Belediyesi Çocuk TV'ye hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, hepinizi tebrik ederim. Bir önceki bölümümüzdeki kahramanın adı Abdülhamit Han'dı. Hepiniz doğru bilmişsiniz. Tabii ki bugün size yine küçük bir ipucu vermeden başlamak istemiyorum. Ama bugünkü ipucumuz diğerlerinden biraz farklı olacak. İyi dinleyin. Akıl akıl olsaydı adı gönül olurdu. Gönül gönlü bulsaydı bozkırlar gül olurdu. Bilin bakalım bunu kim söylemiş?
Merhaba sevgili çocuklar. 1904 yılının güzel bir gününde İstanbul'da dünyaya geldim. Maraşlı bir ailenin oğluyum. Babam bir hukukçu, annemse Girit ensarlarından birinin kızıdır. Ailemin tek çocuğuyum. Zor sayılabilecek bir çocukluk geçirdim. Kız kardeşim daha çok küçük yaşlarda vefat etti. İstanbul'da Bahriye Mektebi'ne giderken ilk kez şiirle tanıştım. Tek nüsha biçiminde ve elle yazılmış olan Nihal adında haftalık bir dergi çıkararak ilk yayıncılık çalışmalarıma başladım. Okulda iyi derece İngilizce öğrendiğimden Lord Byron, Oscar Wilde ve William Shakespeare gibi batılı yazarların eserlerini orijinal dilleriyle okuma imkanı buldum. Bahriye Mektebi'nde 3 yılı tamamlamıştım ki sonradan ilave edilen 4. yılı tamamlamadan okuldan ayrıldım. İstanbul'un işgali sırasında annemle birlikte Erzurum'da bulunan dayımın yanına gittik. Bu arada çok sevdiğim, daha çok genç yaşta olan babamı kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşadım çocuklar.
İstanbul Darülfünun Hukuk Fakültesi'nde yüksek öğrenimime başladım. Ve ardından Edebiyat Medresesi Felsefe Şubesi'ne girdim. Bu okulda dünyaca ünlü edebiyatçılarla tanıştım. Felsefe öğrenimimi yarıda bırakarak 1924 yılında Paris'e gittim. Yurt dışındaki öğrenimimi de yarıda bırakarak yurda geri döndüm. 1925 yılında ilk şiirim olan Örümcek Ağı'nı yayınladım. O yıllarda yeni bir meslek dalı olan bankacılık mesleğiyle tanıştım. Bir Hollanda bankası olan Bahri Sefit Bankası'nda başladığım bankacılığa Osmanlı Bankası'nda devam ettim. Kısa sürede Ceyhan, İstanbul ve Giresun şubelerinde çalıştım. 1928 yılında ikinci şiir kitabım olan Kaldırımları yayınladım. Kitabım büyük ilgi ve hayranlık topladı. 1931-1933 yılları arasında askere gittim. Askerliğimi tamamladıktan sonra Ankara'ya geri döndüm. Üçüncü şiir kitabım olan Ben ve Ötesi'nin yayınlanmasının ardından ünümün zirvesine ulaştım. Çeşitli dergilerde yazdığım hikayelerimi birkaç hikaye, birkaç tahlil adlı kitapta topladım. Arvasi ile tanışmamın ardından hayatımda olan değişikliklerin ardından bu hayatımın ilk evresinde Tohum adlı tiyatro oyununu yazdım. Oyunum İstanbul şehir tiyatrolarında sahnelendi. Oyun sanat çevresi tarafından büyük ilgi görse de maalesef çocuklar halkın ilgisini çekmedi. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı'nda şiir kitaplarım yayınlandı. Umarım şiirlerimi beğenerek okuyorsunuzdur çocuklar. Genç yaşta yazdığım tiyatro eserleri dönemin tiyatrolarında aylarca kapalı gişe sahnelendi. 1939-1943 yılları arasında Ankara Dil Tarih Coğrafya Fakültesi, Ankara Devlet Konservatuarı ve İstanbul Güzel Sanatlar Fakültesi'nde dersler verdim. Çeşitli dergilerde yayınlarım yazıldı, yayınlandı. Ağaç ve Büyük Doğu adlı dergiler çıkardım. Dönemin yayıncı kuruluşlarına din, tasavvuf, politika, öykü, roman, hikaye, tiyatro ve şiir alanında birçok eserler verdim. Sanatımın ilk yıllarındaki şiirlerim bireysel yalnızlık, tabiat ve kadın konuları üzerineydi. 1934 yılından sonra tasavvuf şiirli konulara daha fazla ağırlık verdim.
Daha sonra değişen dünya görüşüm sebebiyle ilk yıllarda yazdığım şiirlerimi reddettim. 1941 yılında Fatma Neslihan Balaban hanımefendi ile bir izdivaç yaptık. Bu evlilikten Mehmet, Ömer, Ayşe, Osman ve Zeynep adında 5 çocuğumuz oldu. Pekala sevgili çocuklar, bakalım bilebilecek misiniz? Üstad olarak da adlandırılan ben kimim?
Evet arkadaşlar, şairimizin kim olduğunu bulabildiniz mi? Çok kısa zamanda ün kazanmış, küçük yaşlardan yazmaya başlamış. Onun böyle yetenekleri varsa sizin neden olmasın? Bence kendinizi denemelisiniz. Eğer cevabı bulduysanız yorumlar kısmına yazabilir ve bizden hediyeler kazanabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.